Bizim efendi hazretleri bunu çok... Hacim Bilal Allah rahmet etsin. Adam gelir, ya Konya'ya gideceğim param yok. Bana bir otobüs parası. Kaç lira? 20 milyon. Al 20 milyon mesela. Yok. yok. Gel bakayım. Seni Konya otobüsüne bindireceğim. Efendi Hazretleri der ki, ne bindiriyorsun adamı otobüse ya? Bilal Efendi hiç mi üşenmiyorsun? Garaja kadar da gidiyorsun ya. Ver adama istediğini ya. Şüpheleniyorsan az ver, şüphelenmiyorsan çek ver. Adam Konya'ya gidecek de yolda kalmamış da para almak için bahane arıyor. E neticede muhtaç demektir vesaire. Madem yüzünü suyunu döküyor ama sen şimdi seni otobüse bindireceğim. Gel bakayım. E şimdi böyle şeyler şahsiyetle bağdaşmaz. Efendi Hazretimiz o için derdi yani Hacı Bilal'le çok nazı geçtiği için onu çok severdi de bizim Bilal Efendi adam otobüse bindirir derdi yani. O, o ne demek? Ya isteyene ver otobüse ne bindiriyorsun adamı yani. Adam diyor ki yok ya Kasım ben Anya'ya gideceğim. Değiştirdim. E şimdi bu adama illa da bilet alayım da para vermeyeyim. Ne yiyecek? Taş mı yiyecek ya? Ver birkaç kuruş.